Murat abi tanıştı. Murat abiyle Fetin abi. Bizim o
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
devlet meselesi beklemez Sayın Valim.
Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere vermiş olduğu güçle hakikaten başta eğitim olmak üzere birçok alanda ordumuzun değerleriyle güzel işler çıkıyor. Bugün de yine ordumuzun değerlerinden Ünyeli olup İstanbul'da böyle iş insanımız, hayırseverimiz Hasan Görgülü amcamız var. Onların yetiştirdiği iki tane değerli evlat, Zekai abimiz ve Ertuğrul abimizle beraberiz şu an. Allah razı olsun. Ordumuza geldiler. Ünye'de 24 derslikli ortaokul, annelerin adına Emine Görgülü Ortaokulu yapacaklar kendileri. Biz tabii böyle iş insanlarımızı görünce, ordumuzun değerlerini görünce çok mutlu oluyoruz. Hakikaten böyle değerli bir aile, çok hayırlı bir iş. Allah onların da yolunu, bahtını açık etsin diyoruz. Ve hayırlı bol kazançlar temenni ediyoruz. Burada yetişen okullarda yetişen çocuklarımızdan hakikaten onların duası böyle her daim yanlarında olacaklar. Tabii ordumuzda da güzel bir İl Milli Eğitim Müdürümüz var ve değerli ekipleri var. Arkadaşlarımızla birlikte 7 aylık süre içerisinde devlet ve vatandaş işbirliği ile bugün 38. okulumuzun protokolünü yapıyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. İnşallah buradan yetişen çocuklar vatanına, milletine, bayrağına sevgide, saygıda kusur etmeyen, hayırlı işler yapacak evlatlar olur. Biz bir kez daha hem İstanbul'da selam gönderiyoruz Hasan amcamıza, ellerinden öpüyoruz kendisinin. Hem de Zekai Bey kardeşimizle Ertuğrul Bey kardeşimize geldikleri için, böyle bir hayra vesile oldukları için kendilerine ordumuz adına, öğrencilerimiz adına teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Biz bu topraklarda doğduk. Bu toprakların insanlarıyla birlikte para kazandık. Rahmetli annemizin bir sözü vardı. Eğitime ve çocuklara çok önem verdiği için biz de kardeşle, Ertuğrul Bey'le, Selda Hanım'la beraber düşündük, taşındık. Ne yapabiliriz? En sonunda Sayın Valimiz ve Milli Eğitim Müdürümüzün de vasıtasıyla bu işe karar kıldık. İnşallah Allah bizi utandırmaz.
Amin.
Ben Ünyeli kardeşlerimden bir tuğla da onlar koysun isterim. Ne kadar okul eksiği varsa bu kampanya devam etsin isterim. Allah tamamını erdirir inşallah.
Amin.
Sayın Valime bu vesileyle çok teşekkür ederim.
Evet, Bismillah, hayırlı olsun. Allah razı olsun. Vallahi Allah razı olsun. Baş tacısınız. Sağ olun.